Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlham. Bugün sizlere Happy Wheels bölüm 2 videosunu çekiyorum. Beğenirseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayınız. Bu arada hastayım, sesim biraz kötü çıkabilir. Bunun için özür dilerim. Oyunumuza geçelim. Bir tane geriye gelelim, buradan oynayalım. Umarım önceki videoda çektiğim oyunlara denk gelmem. Ne bu? Bunu seçtim o zaman. Hadi ama. Ne oluyor? Q2 diyor. PewDiePie from diyor. Ussa. Zor ama hadi bakalım. Oh. Ah, soru sormalarından nefret ediyorum. Bıçaklı bir şey var mı? Bıçaklı. Sword remake. <coughs> Hastayım. Bunun için özür dilerim. Abi çok... Yes, iki kişi. Ha, havada vurdum adamı. Abi. Bir daha, bir daha. Başlangıçta çok hata yaptım. Sen bir git. Baby. Sen de git. Bir saniye. Sen de git. Şimdi arkadakini vuralım. Uf. Arkadakini vurmak çok zor ya. Nasıl yapıyorsunuz bunu arkadaş? Abi. Ah, bırak. Başka bir bölüme girelim. Bu arada içeriden ses geliyorsa evin halkı. Bunun için özür dilerim. Aa, yine. Sword. Abi. İki kişi. Uf, bütün kılıçları aldı. Ne yapacaksın?
Haha, böyle bağırttırmadım. Ama yapamadık. Şu pro'yu vuracağım. Nob'u vurmayı sevmiyorum. Abi. The Beast. Pro pro pro. Hadi be. Geber. Aa. Neyse bunu geçelim. <coughs> Ah, hastayım. The Box. Ah. Nasıl kıracağız burayı? Ha, box yap diyor, orayı kır diyor. Oh. Victory. Beatbox. Şu iyice nugget. Of. Of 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 of. Ah. Yapacağım. Haha. Yaptım. Car Rocket. Bu da neyse. Shift'le ateş ediyormuşuz. Yo. Abi anlamadım. Bir saniye, bir saniye. Hadi başlayalım. Oh, otomatiğe bağladım. Gebert. <laughs> Dedenin acı sonu. Neyse devam edelim. Fly Priest Page. Ha, anladım. Anladım, yapamadım. Evet. Az geri gelelim. Ve atlayalım.
Ve başardım, birini öldüreceğiz. Abi beni vuruyor. Manyak. Ya. Abi beni öldürdü. Neyse bu bölümden çıkalım. Rainbow. <coughs> Of süper. Yapacağım demiş, yapmış arkadaş. Ama biraz saçma yapmış. Green Pot hayır. Buna gireceğim. Minecraft. Oh. Bu adamın kafa kopar burada. Of of of. Of şansımı seveyim. Oh. <laughs> Güzel oldu ha. Neyse bir daha. Bu arada sonunda oyunların sesini size nasıl duyurabileceğimi öğrendim. Artık oyunların sesini siz de duyacaksınız. Mesela Slenderman'in müziği gibi. Hep ben mi korkacağım ya, siz de korkun biraz. Hadi. Aa, o nereye takıldı öyle? Son bir kez daha. Öğrendim ama çok zor ya. Hadi. Bir şey var orada takıldı. İlerlemiyor. Ah. Durun bir öldürmeyin ya. Yapma. Adamım. Neyse çıkalım bu bölümden. Sıktı. Vay Vendetta. V for Vendetta. Yakışır bir adam alsaydık. Neyse biz yine bisikletli babayla gidelim. Acaba amacımız ne? What the fuck? What the fuck diyor. Oh my god.
Welcome door. Boss fight. This is Sparta. Ha, kazandım. Proyum. Bir kere daha victory ve sonra bitiriyorum. Çünkü ardından bir Slenderman videosu gelecek. Onu oynayacağım bundan sonra da hemen. Oh wow. Ya hasta olmak berbat bir şey. Oh my god. What? What the fuck? Ne oluyor dostum? Bir victory dedim, daha victory olmadı. Evet, victory victory'dir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. İyi günler.